Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar üstte Instagram hesabım geldi. Onu takip etmeyi unutmayın. Şu anlık ligde birinciyim. Evet. Böyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ligde birinciyim. <clears throat> Direkt geçelim videoya. Ay video diyorum, oyuna. Biraz sesini açayım. Ana. Abi ben bunu nasıl yeneyim ya?
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Düdük çaldı ve maç başladı.
Aç çıkart. Evet gel gel gel. Buraya gel lan. Ana.
Vuruyor. Kendi kalesine attı ve taraf büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncu.
Evet çocuk oyuncu.
Gol nefis. Topu direğin dibi Sub-Zero misali kale buzlandı.
Abi ben bunu nasıl yapayım ya? Şunu bizi çekelim şurayı.
Bomba özel bir tekmeyledi. Süper bir gol.
Yedin lan golümü. Al lan. Bir gol daha gelir sana.
Maç şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Girdi girdi. Hı hı. Bir tane daha.
Bu kez kafayla gol geldi.
dört iki.
Kale ufaldı. Gol olması zor.
Biz de üç kişilik adamlarımız Karşımızda elli üç kişilik dev var.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Ceza sahasına doğru kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Allah kerim. Git lan buradan. Kız.
Adeta rakibine hediye etti. Ayağının içiyle vurdu.
Bu sana hediyem olsun ama.
Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Kafayla şut çıkardı.
Evet yüksek maç.
Maçı yarıladık.
Ayağa girme. Heh.
Kazanabilir. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Orada kaldı o.
Durum dört dört.
Beraberim. Sıfırdan başlamış gibi.
Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor.
Ah.
İşte gol!
Arkadaşlar hesabım geldi işte.
İşte gol! Sürekli doksanı görüyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Bu benim ne geldi şimdi? Hadi bakayım.
Kafa vuruşu geldi.
Aa bırak bırak bırak. Aa.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Beş beş. Adam bu oyunu bayağı bir de
Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vuruş.
Oo beş beş. Hayırdır lan sana?
Vurdu.
Kime çalışıyorsun oğlum sen? Allah. altı beş. Öndeyiz arkadaşlar. Kol bozuk aynen.
Gol!
Senin kolun bozuk.
Oradan golü var. Ve top ağlarda.
Neyse.
Ve küçük kale kullanıldı.
yedi altı öndeyim. Allah rahmet eylesin.
Yerden gol peşinde.
Ve kazandık arkadaşlar oyunu. Evet reklam geliyor. Ben reklamı çıkıyorum reklamdan. Ya çıksana. Evet. Güzel bir maçtı. Şuraya iyi oyundu. Ve çıkalım oğlum, biz Türk. Sen de Türksün aynen. Of of. Hediyemiz geldi. Yok lan hediye değilmiş. Neden artık bana hediye atmıyorsunuz? Kaynaklar, bir tane de bunlar oynayalım. Kazanalım mı? Oh.
Evet. Hadi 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 hadi. Hadi güçsüz gelsin. Kızla oynuyorum.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bence de.
Ve karşılaşma başladı. Süper güç. Aman Allah'ım. Büyük kaleye gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek.
Nasıl?
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Gir gir gir, evet.
Kafayla attı.
Bu saç çok basit aslında.
Gol, gol kafayla. Topu direğin dibine doğru.
Evet, gol kafayla. üç sıfır.
Gol, gol, gol. Sürekli doksanı görüyor. Maç üç bir. Topu görse rakibini değil kendini bayıltır. Yok böyle bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda bu gole şapka çıkar.
Basket maçı. Oo.
Havadan vuruş.
Hadi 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 bir tane daha. Şunu şöyle. Evet evet evet. Evet evet. Evet.
Maç şimdi dört üç. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Maç şimdi dört üç. Hayır dört üç değil, beş üç.
Top ağlarda ve gol.
Top ağlarda ve gol.
İçeriden bir şut. Durum beş dört. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Hep bunu arkadaşlar, bu spiker hep aynı şey diyor.
Akıl dolu bir vuruş. Artık kalan son kırk beş saniye. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Kendi kalesine attı.
Tüh.
Mükemmel bir geri dönüş gerçekleştiriyor.
Bam bam.
Gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Arkadaşlar bu azıcık zor.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Ve top ağlarda. Mücadele mükemmel bir kaleyi küçülttü. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Yukarıdan gol peşinde.
Evet, gir gir lan gir. Oh.
Mükemmel bir gol.
sekiz yedi.
Süper kurtarış. Top ağlarda ve gol.
Aa sekiz sekiz.
Üstten gol peşinde.
dokuz sekiz.
Gol. Top ağlarla buluştu.
Bunu yememem lazım benim.
Mükemmel bir gol.
Hadi bakayım. ona sekiz.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç çok heyecanlı gidiyor.
Evet, çok heyecanlıyım. Ben şu an geldim. Aynen aynen aynen. Vur vur vur.
Şansını kafayla denedi.
Evet.
Artık son düdük bekleniyor.
iki bir ve maç bitti.
Yeni ve son
Bay bay. Seni de yendik.
maç
Ya reklamdan çok sıkılıyorum. Arkadaşlar mecburen bu reklamı izleyeceğiz. Güzel gözüküyor oyun ya. Bence ben fest almadı bana. Şuna basalım ne olacak? Aha araba çalıştı. Yok. Şimdi
bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
ne oldu lan? Ben şöyle yapayım. Bay bay. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bye bye.